Herkese merhaba arkadaşlar, Hakan Güler kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, Doors'a hile yaptım arkadaşlar. Hileyle en az buraya geldim bak. Şu an bu ormanlık alana ilk defa geliyorum. Hiç gelmediğim yer burasıydı zaten arkadaşlar. Görüyorsunuz bakın. Burada bir heykel varmış arkadaşlar. Ben bu heykeli hiç görmedim aslında da. Bu neymiş acaba? Heykel ismi de yazmıyor burada. Aa, bir satlama yeri var. Orada mezar var galiba arkadaşlar. Orada bir tane ne var böyle? Sütun mu? Tarihi yapımı bilmiyor ki. Arkadaşlar burası Doors'un 85 kapıya gittiğim az kaldı şu an arkadaşlar. Bayağı bir kapıya gittim arkadaşlar. Hilenin ismi Admin Panel. Admin Panel'de bunu bayağı ileri gidebilirsiniz. Arkadaşlar. Canlı, cansız yani bak. Bayağı yol kat ettik yani. Bu da okulun dışı böyle bak. Burası otelin dışı böyle. Okul nerede çıktı ya? Otel burası arkadaşlar. Otelin dışı görüyorsunuz. Otel böyle. Vallahi şuna dışını merak etmişimdir. Bak burada vallahi bahçe falan var. Vallahi bayağı bir bahçe yani. Bayağı bahçesi büyük. İlk de buraya geldim yani. Evet şimdi oyunumuzu dönelim. Evet, abone like atmayı unutmayın arkadaşlar. Abone like atarsanız devamı gelecektir. Abone like atmayı unutmayalım. Hadi başlayalım. 90 kapı gittim. Oo, buraya ilk defa geliyorum ha. Aa, 100 kapıya az kaldı. 10 kapımız kaldı. <laughs> 100 kapıya az kaldı. Dur, enfileri bende vardı lan. Abi yırtık gelir mi acaba lan? Vaa, burası böyleymiş. Vaa, üstü böyle. Aa, şey gibi he. Aa, şu burada bazen yırtık çıkabiliyor. Baksanıza şuna. Biri gelse zaten öldürürüz. Saklama yeri var burada. 92 kapıya gittim. Aa bak görüyorsunuz, bir yırtık var demiştim size. Aa basma yırtıkları basıyoruz ya. Bunlar çok yırtık koymuşlar valla. Ha dedim lan. Neredendi? Ön kapılar aynı. Hangi kapıydı lan? Unuttum. Abi gene bastım. <laughs> Gene bastım ya. Tuğ dışarı bismillah bu olsun ya. 97 değilmiş. O zaman 94. O da değil. <laughs> Her kapıyı deniyorum valla. 95.
Nereye gidiyoruz? 95, 96 mı bu? 95 bu iş. 97, 96, 97, 98. Hadi 100 kapı yaz kaldı. Ölmeyelim ya. Ya şimdi son dakika canım istemiyorum. Çıldıracağım valla. Aa, örgü çıktı. 99. 100 olmamız lazım hadi. Aa, bayağı iyi değişik yere geldim la. Aa, bu ne? Bu ne? Aa, bu ne? Bu içine geliyor mu acaba? Aa, 100 kapıya geldik. Bunun içine girilmiyor mu? Aşır. 100 kapı. Geldim be. 100 kapıya geldim Allah'tan aşır. 100 kapının geldim. 100 kapı. Oo. Aşır burada bir tane Rus var. 100 kapıya tabi gelen varsa aşır. Vay de büyükmüş burası. Ha, 100 kapıya şükür geldik yani aşır. Evet, bunları son güne çok merak ediyorum bak. 100 kapıya nasıl geliriz diye. Ama videosunu yaparım bak. 100 kapıda nasıl kaçılır? Videosu gelsin diyenler like atmayı unutmayın arkadaşlar. Saklanma yeri var. Tabi burada şey çıkıyor değil mi? Burada figür çıkıyordu. Aa bak bunlar kitle var arkadaşlar. Bunları açmamız lazım. Dur. Şuradan kaçmamız lazım. Şuradan kaçıp şuradan Rusat figür atlatmamız lazım. Aa, şurayı açarsak figür serbest kalacak Allah aşkına. Evet, hoş geldiniz genler. Açıyorum vallahi, hazır mıyız? <laughs> Açıyorum vallahi üst kapıyı ya. Üst kapıya geldik ama açacağım şimdi kapıyı. Evet, bu kapıyı açınca aşır iş yerine nanay oluyor. İş yer tabii nanay olacak aşır. Nanay olacak açınca. İyi, bismillah. Açıyoruz vallahi ha. Geldik. Bize güzel olun ha. Aa, buradan gidiyoruz lan. Bize güzel bulun lan sanki. Amacım şey toplamak. Şartı mı toplayacağız bilmiyorum. Evet, o figür yakalanmadan bir şeyi bitirmemiz lazım. Nereye gitti bilmiyorum. Şu bir tane bulduk bile. Ha, figür gelmeden Buraya gelmiyor değil mi? Bu normalde gelmiyor. Gidiyor. Düz gidiyor bak. Ölürsek deneyeceğim kullanmam lazım. Figürü şey yapabiliyorsunuz bak. Bende şey var. Haç var bende. Onu da şey etkisiz hale getirebilirim. Dur lan. Baksanıza. Etkisiz hale getirdim onu. Dur yukarı çıkmamız lazım. Yukarıda da birkaç şey vardı. Aşağıda mı? Bunun aşağısı da vardı bunun ha. Bu ne? Bu ne ya? Enerji şey mi bu? Güç mü ya acaba? Hiç buraya gelmemiştim vallahi. İlk de buraya getirmek istiyorum. Dur şurada şey yok. Evet kaçış yerimiz de tabi burası. Buradan kaçacağız arkadaşlar. Şunu açınca oyun bitiyor. Bunda fazla bir şey yok değil mi? Aşağıda bunlar açıyor parçalar. Ha geliyor. Ha işte bunu bitirsek. Merhaba hoş geldiniz yengenler. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bak yorumları tabi yapmayı yasak normalde. Vermeyiz bence ya. Aa buradan geliyor ha. Aa buldum. Bir tane de bu da varmış. Daha toplayacağız ha. Nereden geliyor ya? Dur buradan geliyor. Of. Kafa kısıldım ben ha. O tarafa geçmem lazım aslında benim. O taraftan buradan gelsin olmuyor mu? Dur. Bir tane şurada var herhalde. Bir şey parlıyor burada. Ses buradan geliyor lan. İçeride galiba. Of. Son dakikaya geçtim. Aa bizi öldürme. Lütfen. Ya çok çok dikkat geçiyor buradan ha. Kapı küçük bunun ya. Geçemeyiz buradan ya. Ah az kaldı. Bunu da almam lazım ha. Kapıdan dibinde buna. Tam kapının dibinde.
Yani hoş geldiniz genler. 100 kapı 100 kapıya kadar geldik vallahi. Evet, başka parça var mıydı ya? Başka parça bakmam lazım. Bakmadığım yer kaldı mı? Bunun hepsine baktık değil mi? Baktık. Bunda parça yok. Oo, karşıdan geliyor ha. Lan nereden gelecek? Buradan mı geliyor, oradan mı geliyor lan? Aa, buradan geliyormuş. Abi başka parça kaldı mı ya? Almış. Bunlar parça çok var ya. Ama bir tane kaldı. Oldu, doldu. Şimdi yukarı kaçmamız lazım su parçalar, tamam. Anahtarı kaçıyoruz arkadaşlar. Bitiyor. Oyun bitirdi valla. Oyun bitiyor arkadaşlar, az kaldı zaten. Şunu bir atlasak. Doğru yukarı basmam lazım kendime. Hadi ya. Neredesin bilmiyorum ki. Şuradan bir geçsin. Buradan geçmeyecek galiba. Ölmez bence. Ölürsek ne yapayım? Şimdi nerede bu şey ya? Yukarıda mıydı bu? Asansör tuşu neredeydi lan? Neredeydi bu ya? Aşağıda mıydı acaba? Ha dur. Bir tane dolap vardı orada ya. Ha buradaydı. Ha, bunun anahtarı nerede acaba? Aa, anahtar bende gerekli midir? Açılmıyor ya, Allah. Ha açıldı lan. Al. Ha geliyor geliyor. Buraya gelemez bence. Oldu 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 oldu. Öldün. Yes. Vurdum be. Kaçıyor şimdi bak. Figür ölecek şimdi. Yes, öldürdük figürü arkadaşlar. Şimdi burada bir tane şey gelecek arkadaşlar. Sıfıra basmam lazım herhalde. E'ye bas. Şimdi burada ışık yanı sönecek. 10, 1, 11, 7, 2, 9, 4, 2, 6, 3, 6, 3, 3, 2 yandı. 10 yandı. 4 yandı.
3 yandı. 4, 2, 4, 2, 8, 6. Başka ne yandı acaba ya? 4 tamam. 3 tamam. 6 tamam. 2. Ha, hepsi bitti. 9 yapmam lazım bana. 9 mu yandı? Ha, bir tane oldu. 5, 3. 5, 3, 6. 8. Şimdi oldu mu acaba? 5, 3, 2, 6. 6 da mı yapmadı lan? 8 zaten yaptım. Ne oldu? Bir tane ışık zaten yanmıyor. Ah oldu. Şiş. Aşırı şaşıracağız şimdi. Kaçacağız. Kaçacağız. Oradan geliyor. <coughs> Aa, geliyor bu yaratık gene. Oo, geliyor. Aa, işte ben gideyim ya. Gittik ya. Allah kurtulduk la. Yes. Aa, şu yüzü kapının bitti artık. Finali böyle şunun. Yüzü kapının finali böyleymiş. İlk de buraya geldim ha. İlk de buraya geldim ha. Hiç buraya gelmemiş. Oyun bitti galiba. Evet, oyunun sonu böyleymiş. No. Aa, öldü şimdi bak. Figür öldü. Kurtulduk şimdi lan. Ne oluyor lan? Uçuyoruz herhalde. Ha, bitirdik lan. Vallahi bitirdik ha. Ha, hileyle vallahi üst kafaya da gelebildik var güzel şey yani. <laughs> Hile kullandım vallahi aşırı. Hile kapıyla anca üst kapıyı bitirebildik yani aşırı. Vallahi böyle hileli kullanmak bence iyi oluyor. Bence oyun bitti bak, 100 kapı diyor aşırı. Skip diyelim bakalım. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar arkadaşlar. Videomuza like atmayı unutmayalım. Abone olmayı unutmayın. Abone like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.